Merhaba arkadaşlar, benim adım Beren ve ben bu YouTube kanalda size ticaret hakkında faydalı bilgiler gösteriyorum ve bu işte nasıl para kazanılır. Evet, her hafta yeni videolar çıkıyorlar. Onları kaçırmamak için benim YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ve benim Telegram'daki de kanalımı unutmayın. Bağlantıyı bu videonun altında bulabilirsiniz. Ben sizi orada 24 saat bekliyorum gerçekten. Evet ve sanırım bugün başlamaya hazırız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve bugün burada Quotex'te ticaret yapmak için çalışmaktan ve çok para kazanmaktan için ikili opsiyonlar seçerek ilham almanızı istiyorum. Yani bu durumda bollinger bantları ve stokastik kullanacağım ve çok para kazanmaya çalışacağız. Burada hesabımda sadece 10 dolar olduğunu görüyorsunuz ve burada 4 para birimi oranıyla çalışacağız. Öyleyse burada göstergeler panelimizde neler yaşadığımızı kontrol edelim. Yani bollinger gruplarını seçelim ve burada her şey el değmeden bırakacağım. Ve Bodrum osilatörleri arasında stokastik osilatör ile çalışacağız. Bu bize birlikte çalışacağımız aşırı alım ve aşırı satım dönemlerini göstermede gerçekten yararlı. Ve burada sizin için Birleşik Devletler doları karşısında Büyük Britanya pound'unu seçtiğimi görüyorsunuz. Ve burada Quotex'te ikili seçenekleri seçerken para kazanmanın en iyi yolundan bahsedeceğiz. Ve bollinger bantlarına göre bu çizgilerin, bu üç çizginin biraz eğimli olduğunu görüyorsunuz. Şimdi görüyoruz ki bu çizgi eğimli, çizgiler aşırı eğimli. Ve buradan yatırım kutumdaki 90 dolar ile çalışacağız ve hemen şimdi arama seçeneğini kontrol edeceğiz. Harika bir yeni başlangıç. Hesabımızda neredeyse 20 dolar olması açısından gerçekten iyi çalıştığını görüyorsunuz. Ve önceki mumların aşağıdaki eğilimi fısıldamakta çok iyi çalıştığını görüyorsunuz. Görüyorsunuz bir öncekinin doji mumuydu. Doji olan bize duygudaki hafifçe tersine dönmeyi fısıldadı. Bu yüzden burada karımızı elde ediyoruz. İkinci para birimi oranı ile çalışalım ve burada Avustralya ve Amerikan doları çiftiyle çalıştığımızı gözden geçirelim. Ve bize yukarı doğru hareket etme eğilimi gösteriyor. Yukarı eğilim burada havada ve mumların gerçekten kısa olduğunu görüyorsunuz. Ve bu durumda 10.80'in yatırımına ve devam etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Hepsini bu durumda koyacağım ve peki şimdi arama seçeneğine basalım.
Harika, çalışmak için harika bir zaman. Çünkü o stokastik osilatördeki aşırı alım alanını gördüm ve bir sonraki mumun kendi büyümeyen gövdesine sahip olmadan önce kapmak için harika bir fırsattı. Formüle ederken ve kırmızı renkte görürken. Yani bu durumda 3. para birimi oranı ile çalışalım. Sanırım devam etmemiz için tam zamanı. Ve burada görüyorum ki aynı zamanda fiyatların tanışmasının büyük bir yüksek oynaklığı. Burada doğru anı yakalamayı nasıl başlatacağımızı görüyorsunuz. Ve burada birçok kez aşırı alım ve aşırı satım alanları olduğunu, çalışılacak birçok bölge olduğunu görüyoruz. Ve burada aşırı alım alanı ile de çalışalım. Ve bence yatırım kutumuza 30 dolarla devam etmemiz tam zamanı. Ve şimdi arama seçeneği deneyelim. Kapmak için harika bir durum. Oldukça değerli bir an ama tam o sırada önceki iki kırmızı mumun izlerken zamanın solduğunu gördük. Ancak kardeşler, fiyatların geçici olarak yeniden başlaması ana trendle çalışırken kafa karıştığını artırılamadı. Öyleyse burada dördüncü para birimi oranıyla çalışalım ve Amerikan doları karşısında euro ile neler olduğunu görelim. Görüyorum ve size fark etmek istiyorum. Bu çizgileri yönetirken ve paranızı bir süre içinde, birkaç dakika içinde hızlı bir şekilde kazanmanın oldukça kolay olduğunu. Hesabımda neredeyse 60 dolar olduğunu görüyorsunuz ve her şeyin disiplin ve zamanın olmasıyla ilgili olduğunuzu görüyorsunuz. Baştan başlamak için paraya ihtiyacınız yok. Başlandıkça sadece 10 dolar adım ve biliyorsunuz o zaman birlikte çalışmanız için doğru denemeye ve burada yüksek verimine sahip doğru döviz çiftliğine sahip olmak açısından gerçekten iyi çalıştığını görüyorsunuz. Harika bir ödeme yüzdesi. Ve bence burada ticarete başlamak için her zaman sadece zamanınız ve bir dizüstü bilgisayarınız olması gerekiyor. Görüyorsunuz ki Bollinger bantlarına göre buradaki ana eğilim hakim. Boğalar burada yükseliş trendi ama aynı zamanda önceki doji mumların bize duygudaki tersine dönüşünü gösterdiğini gösteriyor. Öyleyse bakalım ve aynı zamanda stokastik osilatörün D periyodu çizgisinin yeşil olandan biraz daha yüksek olduğunu görüyorum.
Key periyodu. Bu yüzden toplama çalışmanız için tam zaman olduğunu düşünüyorum. Buraya yatırım kutumuza 50 dolarlık yatırımı koyalım ve hemen şimdi koyma seçeneğini deneyelim. Duyguların tersine dönmesini beklemek için şanslı bir zaman. Çünkü biz de gördük. Stokastik osilatöre göre görebiliyorsunuz, orada kavşak vardı. Ve bu buradaki daralan çizgiler açısından da gerçekten iyi çalıştı. Bu da duyguların tersine dönmesine neden oldu. Öyleyse kar elde etmek için ilk para birimi oranıyla çalışalım. Burada tekrar görüyorum. Bunun burada gerçekleşen hakim yükseliş piyasası olduğunu ve önceki mumun kırmızı olduğunu görüyoruz. Ve aynı zamanda stokastik osilatöre göre bunun buradaki kesişme noktasına olacağını düşünüyorum. Yatırım kutumuza 90 dolarlık yatırımımızda devam edelim. Ve görüyorsunuz bu oluşum aşamasında bu mumu beklerken bir sonraki hamlenizden bile emin değilsiniz. O zaman her zaman bekleyebileceğinizi, burada ne olacağını almaktan için tüm zamanınız olduğunu almanız gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca göstergelerin işaretlerini okuyamıyorsanız veya sizin için iyi çalışmadıklarını fark edersiniz. Kurslara katılma hakkında daha fazla dönüşmenin veya çevrenizdeki yani ilgili kişileri bulunmanın tam zamanı olduğunu düşünüyorum. Örneğin bu bollinger bantları ve stokastik osilatörle çalışma hakkında bazı ayrıntıları göstermenizi bekleyeceğim. Telegram kanalıma girebilirsiniz. Örneğin bollinger bantlarının size daralan diş sınırları gösterdiği bu durumda. Daralama çizgilerinin size fiyatların davranışını tahmin edilebildiğinde daralama pozisyonu. Ve bu durumda ilgi alanlarınızı temsil eden herhangi bir seviye sahip olmak istediğiniz çevreye girmenizi tavsiye edeceğim. Ve böylece bu zamanda bu kırmızı mumun büyüdüğünü görüyorsunuz. Bu yüzden şu anda koyma seçeneğine devam etmemiz için tam zaman olduğunu düşünüyorum. Yani bu durumda birden fazla çıktıların fiyatlarının düşme eğilimi kışkırttığını görüyorsunuz. Ve bu durumda stokastik osilatörden kesinlikle büyük bir fısıltı olduğunu görüyorsunuz. Kar elde etmek için ikinci para birimi oranı ile çalışalım. Yani bir tür düz durum olduğunu görüyorum. Çünkü bu fiyatlar aynı fiyat seviyelerinde alma eğilimlerindir. Ama aynı zamanda çalışmak için harika bir fırsat görüyorum. Burada ne zaman kazanacağımızı göreceğiz. Burada bir dakikalık zaman dilimleriyle çalışıyoruz. Bu grafiğe birlikte görüyorsunuz. Bir dakikalık boşlukları ve şamdanların aynı süresini de sağlıyor. Ve bu stres direncine sahip bir tüccar olurken gerçekten bir araya gelmenizi sağlar. Ayrıca harika giriş noktalarına sahip olma ve satış veya satın alma sözleşmelerinizi alma zamanınızı tahmin etme açısından daha rasyonel olmak için kullanmanızı gerektiğini düşünüyorum. Aynı bu durumda daralan bollinger bantlarıyla çalışıyoruz ve görüyorsunuz ki sinyal hattının yeşil olandan daha yüksek olduğunu gördüğünüzde kesinlikle ilginç bir zaman. Ve bu durumda tüm değişkenlerin bu çizgilerin her ikisi de 30 seviyesine değecek ve burada büyüyen mumla bir sonraki durumdan gerçekten emin olabileceğimizi görüyorsunuz. Yani bir mum oluşumu ile. Bu yüzden yatırım kutumuza 150 dolarla çalışmamızın tam zamanı olduğunu düşünüyorum ve şimdi çağrı seçeneğiyle çalışalım. Evet arkadaşlar, bollinger bantlarıyla çalışma açısından nasıl gerçekten iyi çalıştığını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi bollinger bantlarının dalgalarını veya biraz dalgalarını gördüğünüzde o zaman bu fiyatların yükselme eğilimlidir. Ve gördüğünüz gibi doğru anı yakaladık ve biz çalışırken düşük volatilite stratejiyle bile doğru giriş noktasını tahmin etmeye gerçekten iyi çalıştı. Öyleyse 3. para birimi oranı ile çalışalım ve burada da para birimi oranıyla çalışmaktan gerçekten memnunum. Çünkü her şey iyi çalışıyor. Buradaki her şey hala gerçekten tahmin edilebilir görünüyor. Ve biz burada yavaş yavaş büyümeye eğilimi gösterirken bu mumun yani oluşumu olduğunu görüyoruz. Ve burada rengi tasvir etmek için çalışacağız. Yani bu durumda zor zamanların bittiğini ve kesinlikle 300 dolar ile çalıştığımı düşünüyorum. Ve şu anda arama seçeneğine basalım.
Fiyatların biraz düşmesini beklerken kendinden emin adımla yürüdüğümüzde burada tam bir geri ödeme oldu. Yani bu durumda strese karşı dirençli olmamız gerektiğini ve ayrıca çok hızlı bir şekilde karar vermeye devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani bu durumda burada kalmamız gerektiğini düşünüyorum. Fena değil, her şey burada. Ve hadi tüm hikayeyi tekrar gözden geçirelim ve bir sonraki kararı verme açısından emin olalım. Ve her şey sabırlı olmak ve kendini güçlü kılmak ve strese karşı dirençli olmalı ilgili, çünkü iyi. Bir sonraki hamleden gerçekten emin olmasınız bile biraz beklemeniz gerekiyor. Zamanınız gelene kadar biraz. Evet ve bence buraya aynı yatırımla devam etmeliyiz ve hemen arama seçeneğine basalım. Evet, şanslıyız. Yani trendden ve modelden gerçekten emin olduğunuzda fazla zaman beklemenize gerek yok. Ve göstergelere çalışırken bazı kalıplar biliyorsunuz. Bu 10 dolar ile başlamanız için harika bir durumdur. Bu nedenle birkaç dakika içinde 5 doların yarısından daha fazlasına sahip olabilirsiniz. Ve gerçekten mutluyum çünkü bu meslek öğrenmek zorunda bile değilsiniz. Bu meslek beni gerçekten özgür hissettiriyor ve etrafımdaki insanları önememesi ve onlara aynı özgürlük duygusunu tatmalarını sağlayan bu finansal özgürlük duygusuna sahip oluyorum. Hiç denemiş olsalar bile. Burada dördüncü para birimi oranı ile çalışalım. Bu yüzden para fiyatların tanışmanız çok uzun zaman önce olmayan düz hikayesiyle çalışacağız. Ve stokastik osilatörle neler olup bittiğini görmenin bizim için harika bir fırsat olduğunu görüyorum. Burada yerli seviyesinden biraz daha düşük olduğunu görüyorum. Yani sanırım Takuri, önceki Takuri bize fiyatların dönüşünü gösteriyor. Bu yüzden burada dönüşü bekliyor olacağım ve o zaman yatırım kutumuza 500 dolar ile çalışalım. Ve hemen arama seçeneğine basmaya hazır olun.
Böylece her şeyin ne kadar daha iyi ve basit olduğunu görüyorsunuz. Bazı kalıpları öğrenmeye çalıştığınızda size önceki sefere söylediğim gibi. İkili opsiyon ticaret yapmayı öğrenmeye başladığımdan beri benim için gerçekten iyi devam ettiğini ve şimdi sahip olduğunu herhangi bir ilişki açısından gerçekten özgür olduğumu eklerdim. Yapmak zorunda olduğum için gerçekten mutluyum. Çocuklar, bir sonraki çifti ayarlayalım. Bakalım ilk döviz oranımızda ne olacak? İyi, şimdiye kadar sahip olduğum herhangi bir ilişki açısından gerçekten mutlu olduğumu söylüyordum. Çünkü insanları gerçekten mutlu etmeye ve onlara fırsatları göstermekte özgür hissediyorum. Hayatlarındaki gerçek çıkışı görmekleri zaman. Yani bu durumda stokastik osilatörle çalışacağız. Deseni görüyorum. Tüm bu iki çizgi burada aşırı satım alanında. Yani onlar burada aşırı satım bölgesindeyken bence hikayeyi gözden geçirmenin tam zamanı. Ve şimdi burada bollinger bantlarından biraz daralmayla çalıştığımızı düşünüyorum. Peki bakalım ne yaşayacağız? Ve görüyorum ki burada yani bir mum açması var ama düşecek olabilir. Evet, sanırım kırmızı olacak. Ve bu durumda toplama çalışalım. Yatırımımıza 700 dolar ile devam edelim ve hemen şimdi koyma seçeneğine basalım. Aşırı satım alanı ile çalışırken harika bir zaman. Ve kesinlikle görüyoruz ki aşırı satım bölgesiyle çalışırken olacak. Ve bence ikinci para birimi oranı olan Avustralya doları ve Amerikan dolarındaki alanları yakalamak için tam zamanı. Peki sahip olduklarımızda çalışalım. Bakalım burada ne var? Bu yükseliş piyasasıyla çalışmak için harika bir fırsat. Ve burada bununla karşı karşıyayız. Bir tür düz hikaye burada devam edecek düz durum. Ve aynı zamanda yeşil çizgiye sahip stokastik osilatör K periyodu burada kırmızı çizgiyi yani geçti. Yani bu durumda yatırım kutumuzdaki 1000 dolarla devam etmemiz tam zamanı olduğunu düşünüyorum. Ve şu anda arama seçeneğine bastığınızdan emin olun.
Evet, çok eğlenceli bir oturumdu. Görüyorsunuz, önceki Takur'un bize arama seçeneğini yakalamak için harika bir fırsat gösterdiğini ve bunun sizinle gerçekten iyi çalıştığını düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdan bana bir yorum yapın. Evet, gördüğünüz gibi bugün çok güzel kazandım ama sanırım yeterli. Evet, benim YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen ve Telegram'daki de kanalımı unutmayın. Ben sizi orada bekliyorum. Bağlantıyı bu videonun altında bulabilirsiniz ama siz bunu biliyorsunuz. Evet, sanırım sonraki videolarda görüşmek üzere. Güle güle.